Hata yapmak, yani kim yapmaz ki? Hepimizin ortak tecrübesi, hayatın bir parçası. Peki ya yaptığımız hatalardan sonra bir geri dönüş yolu varsa? İşte bu anlatıda o çok insani yolculuğu, yani hatadan bağışlanmaya giden yolu ve kaynak metinlerin bu konuda bize neler fısıldadığını birlikte keşfedeceğiz. Şöyle bir düşünün, hiç hata yapıp da zamanı geri sarmayı, o anı silmeyi dilediğiniz oldu mu? Oldu tabii, hepimizin olmuştur. İşte bu o kadar insani bir duygu ki, şimdi inceleyeceğimiz metinlerde tam olarak bu noktadan başlıyor. İnsanın bu hata yapma gerçeğine nasıl yaklaştığını bize gösteriyor. Bakın, konunun tam merkezindeki ifade bu. Buradaki kelime seçimi çok ilginç değil mi? Hata, kendi aleyhimize işlediğimiz bir aşırılık olarak tanımlanıyor. Yani bu bir suçlama ya da bir son değil. Aksine bir şeyleri düzeltmek için bir başlangıç noktası olarak sunuluyor. O zaman hadi yolculuğumuzun ilk durağına gelelim. İnsanın hata yapmaya meyilli o doğasını anlamaya çalışalım. Metinlerin bize söylediği ilk şey aslında çok basit. Hata yapmak insan olmanın doğal bir parçası. Yani bu sadece bazı insanların başına gelen istisnai bir durum değil, tam tersine hepimizin paylaştığı ortak bir gerçeklik. Peki tamam, madem hata yapmak bu kadar insani, bir çözümü olmalı değil mi? İşte şimdi metinlerin sunduğu o umut mesajına, o her zaman açık olan kapıya doğru ilerliyoruz. İşte o umudun tam kalbindeki mesaj da bu. Yapılan hatanın ne kadar büyük olduğunun bir önemi yok. Bağışlanmanın her zaman ulaşılabilir olduğu söyleniyor. Bu, ümitsizliğin tam ortasına bırakılmış bir can simidi gibi adeta. Bu düzeltme sürecinin kilit bir kelimesi var. Tevbe. Ama bu sadece üzülmek ya da pişman olmak anlamına gelmiyor. Metinlere göre tevbe çok daha aktif bir eylem. Bilinçli bir geri dönüş kararı. Peki tamam anladık. Ama bu kendini düzeltme yolculuğu nasıl olacak? Metinler bize pratik adımlar sunuyor mu? Evet, sunuyor. Hadi neymiş onlar bir bakalım. Bu geri dönüş için bize dört adımlık bir yol haritası çiziliyor. Birincisi, bir an durup ne yaptığının farkına varmak ve Allah'ı hatırlamak. İkincisi, yürekten bir şekilde bağışlanma dilemek. Üçüncüsü, ki bu belki de en zoru, o yanlışta ısrar etmemek, o yoldan bilinçli olarak sapmak. Ve dördüncüsü de sadece hatadan dönmekle kalmayıp bunu iyi eylemlerle telafi etmek, yani gidişatı düzeltmek. Bu sürecin dönüştürücü gücü gerçekten inanılmaz. Yani burada olay sadece hataları silmek değil, çok daha ötesinde bir şeyden bahsediliyor. O hataları, o negatifleri alıp pozitife çevirmekten. Adeta bir simya süreci gibi. Tabii bu yolculukta sadece ne yapmalıyız sorusu yok, bir de nelerden kaçınmalıyız sorusu var. Metinler bu yolda engel olarak gördüğü ve şeytan işi pislikler olarak nitelediği bazı eylemleri sıralıyor. Bu engellerden kaçınmanın da hedefe ulaşmak için önemli olduğunu vurguluyor. Peki ya ağzımızdan kaçan sözler, yeminler mesela?
Metinler burada çok net ve mantıklı bir ayrım yapıyor. Düşünmeden, dil alışkanlığıyla söylediğimiz sözlerden sorumlu tutulmadığımızı ama gerçekten niyet ederek bilinçli bir şekilde ettiğimiz yeminlerin bir ağırlığı, bir sorumluluğu olduğunu belirtiyor. Yani her şey niyete bakıyor. Ve şunu da unutmamak lazım, bu kendini düzeltme ve bağışlanma mesajı yeni bir şey değil. Metinler bize bu ilahi rehberliğin tarih boyunca Nuh, İbrahim, İsa, Davut gibi pek çok peygamber aracılığıyla insanlığa ulaştırılan kesintisiz bir zincirin halkası olduğunu söylüyor. Bu da mesajın ne kadar evrensel ve köklü olduğunu gösteriyor aslında. Peki tüm bu yolculuğun, bu çabanın sonunda ne var? Varış noktası neresi? Ve işte o varış noktası. Metinler burayı çok güzel bir imgeyle anlatıyor. İçinden ırmaklar akan bahçeler. Ama bu sadece bir manzara değil, aynı zamanda sonsuz bir huzur ve bereket halinin de sembolü. Peki oradaki hayat nasıl bir şey? Metinler bize bazı ipuçları veriyor. Kalplerde kin, haset gibi kötü duyguların olmadığı, herkesin kardeş olduğu, yorgunluk nedir bilmedikleri ve sonsuz bir huzur içinde oldukları bir durumdan bahsediliyor. Ve tüm bunların merkezinde aslında çok ama çok güçlü bir fikir yatıyor. Birlik. Metinler, bütün inananların aslında tek bir topluluk olduğunu vurguluyor. Yani bu yolculuğun sonunda varılan yer sadece kişisel bir kurtuluş değil, aynı zamanda bir bütünün parçası olma, bir olma hali. Ve nihayetinde tüm bu yolculuğu özetleyen o son ve en güçlü mesaja geliyoruz. Sınırsız bağışlanma ve bolca merhamet. Bu fikir, hatadan bağışlanmaya giden yolculuğun hem başlangıç noktası hem de bitiş çizgisi. Metinlerin sunduğu en temel güvence de işte tam olarak bu.